Aman kırmızı gül de yine çiçek açmış boranda, boranda, boranda. Aman ah çektikçe de yine fitil işler yaramda, yaramda, yaramda. Oy, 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 aman, aman. Aman ben derdimden de yine yanarken de yele burada, burada, burada. Ah bayram ettin zalim kızı gidip senden oradan, oradan, oradan. Oy, oy, ah oy, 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 aman, aman. Kele dargın mıydın? Zalim küskün müydün? Kime kahrettin de yine zalim, hani zalim da giydin Allah'ın, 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 oy, oy, oy. Ah oy, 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 aman, aman.
Aman bitmez bitmez oldu da yine bugün bu dağların çayır çimeni çimeni çimeni. Ama yok olmuş da yine valla bugün güzellerin dinin imanın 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 oy, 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 aman, aman. Aman elimden aldırdım da yine kurbanım aşiret hele bugün kaşı kemanı kemanı kemanı. Kele dargın mıydın? Zalim küskün müydün? Kime gar ettin de yine zalim, ane zalim da yine bugün giydin Allah'ın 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 Allah'ın. Ah oy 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 aman aman.